Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Pikachu'lu ismini yazamıyorum. İsmini unuttum da. İşte siz bunu bilirsiniz. Babanıza gösterin. O anlar. Pikachu'lu şapka böyle buna basınca kalkıyor. Bu arada bir şey demeyi unuttum. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Aslında bu şey arkadaşlar. Bak buraya basınca oluyor. Başka bir yere basınca da oluyor. Bir şey daha var. Daha. He. He, işte bu. Bunda da var. Dit, düt, düt, düt. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki nereden aldınız? Trendyol'dan. Başka bir yerden eğer bakarsanız kalmamışlar. Eğer bunların küçüğünden de alırsanız bunlar böyle böyle kalkmaz. O yüzden Pikachu'lu bu pandalısı da çok güzel. Pandalı büyük olanlar böyle çok güzel oluyor. Trendyol'dan aldık biz bunu arkadaşlar. Arkadaşım söyledi. İlk arkadaşım aldı. Nereden aldınız dedim. Trendyol'dan biz de aldık. İşte onun videosunu çekiyoruz. Bu aslında dışarılarda da kıskandırıyorsunuz insanları. Zaten bunları fazla kişi almamış. Arkadaşım almış. Ben bunu ilk defa görmüyorum zaten. Hani videolarda takıyorlar böyle ayağa kalkın ne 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 yapıyorlar. Ben de arkadaşım bugün dedi. O okuldakilere dedi. Ben de duydum. Sonra babaya hemen koş. Trendyol, arkadaşıma sordum. Trendyol'a gittik. Oradan biz aldık. İşte şöyle şu noktaya da şu hani şurada bir şey var. Bakın burada pompa var. Ona basınca otomatikten kalkıyor arkadaşlar. Bunun fiyatı 199 veya 200 karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani ben kendi paramdan da verebilirdim. Arkadaşlar şimdi bu 199 lira aslında, yani 200 lira aslında. Arkadaşım bana 200 lira dedi ama şeyde 200 lira çıktı ama yanındaki de 900 199 çıkmıştı. Ha.
Arkadaşlar size bir şey söyle. Bunu annenize söyleyin. Eğer bunu yıkarsanız böyle böyle olmaz. Işığı yanmaz. Bir de böyle biraz hani şurada tüyler var ya. Tüyleri var bunun böyle. Onlar böyle dışarı çıkar, içeri girmez. Çöp bidonuna at. Çöpe atıyorsun öyle. Çöpe atıyorsun. Ama bunu ıslak mendille silebilir. Islak mendille silebiliyorsunuz bunu. Islak mendille şöyle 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 şöyle. Mutlaka buraları silin. Buralar kirli oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar işte arkadaşım buraya şu düğmeyi bulamayınca açmış. Hemen hani şu pati var ya. Şu patinin biraz şurasında. Bak. Şu bak nasıl göstereyim size. Aa yok lan, kaybettim ben de. Aa ben de kaybettim. Hani şu pati var ya, onun şu yanında şu düğme, bak şu düğmeye basınca oluyor. Zaten düğmeyi fark edersiniz. Şöyle bir arayınca aa burada bir çıkmış bir şey var. Ona basın. Yani bu ışık çalışıyor. Bunda da aynısı geçerli. İkisinde de geçerli arkadaşlar. Böyle böyle kalkıyor. Böyle böyle kalkıyor. Şu kulaklar kapanıyor. Şöyle oluyor. Böyle oluyor. Ayağını bana bana bana. Aslında böyle çekebiliriz arkadaşlar. Bakın. Şöyle bunu düzenleyelim. Kulakları kapattım mı? Okey. Zaten kırık arkadaşlar. Benim bir şeyim de düzgün olmadı. Sildik, bu çalışmıyor. Bak. Bak mesela bu böyle ya. Bak bu böyle yapar. Bunda çok sorun var. Bu şeyi beğenmedim. Yani hepsini beğendim de bu kısmı beğenmedim. Bak bu kalkmıyor. Fark ederseniz. Bu da direkt kalkıyor. Seviyorum. Sevmiyorum. Ha, bu ne? Mesela ne yapabiliyorsun? Doğru. Bu patilere basmak zorunda değilsiniz. Başka yere de basabilirsiniz. Ama arkadaşlar şunun böyle şöyle bir şakası var. Yere düşürdüm. Yok. Ha, bunu yaşıyorsunuz. Meğerse ki buraya kaçmıştır. Biraz yukarı kaçmıştır arkadaşlar. Zaten bu pati neden yapılmış? Orada. Orada. Pompa orada. Ona bas. Bu çalışır diyor. Eğlen demek istiyor orada bize arkadaşlar. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu birazdan çalışmayacak. Zaten pompalar eskiyince. Arkadaşlar size önemli bir şey. Bu ışığı. Işığı kaybettim, al işte. Böyle kaybedersiniz.
Heh, arkadaşlar ışığı bitince fazla bilmem saat pilini içine koyuyorsunuz. Bir de vidayla biraz sıkıyorsunuz. Sonra ona bir daha basıyorsunuz, çalışıyor arkadaşlar. Ama bildiğiniz saat pili değil, biraz büyük saat, yani ortalama saat pili falan, şöyle küçük miktarda falan. İşte ömrü var arkadaşlar bunun. Bundan başka şeyler de var yani, tek bu yok arkadaşlar. Kulakları da kapatın şöyle. Bana küçük geldiği için biraz kulakları kapatamıyorum. Zorlayacağız illaki. Ah, yırtacağız şimdi. Arkadaşlar bunu ilk olarak Trendyol'dan aldık biz. Yani arkadaşım bana söylemişti. Yani ben arkadaşıma baktım, ufak bir göz açtı. <laughs> Ufak bir göz açılarak da ama arkadaşlar şimdi bunun en büyük sırrı görüyorsunuz, bunların kalkması.
Uyuyor ama bu boşlu olduğu için de.
Arkadaşlar hissediyorsunuz bu arada. Yani buraya bir beyin diyor ki bir şey kalkıyor sana diyor, sonra ben de hissediyorum yani. Hissediyorum. Yani böyle böyle yaparsak bozarız. Yani yapmayın. Yapmayın yani.
Evet, yakalandılar bağlarlar.
Yaparsanız bunun bir anlamı kalmaz ki. Bak pilini bitiriyorum ben.
Şu an var ya, babam bu arabaya hiçbir işlem yapamaz.
Hani şurada bir sakın bunu şey yapmayın ha. Ben böyle çekmiyorum. Böyle çekerseniz hassas bir şey bu.
İşlem yapamaz.
Hemen şuradan koparsa bunu bir hareket ettiremezseniz o da bunda geçerli. Bunu sevmiyorum.
Arayacak mı?
Bak çalışmıyor bile. Olmuyor. Arkadaşlar yani böyle. Şimdi bu ne? Pikachu. <laughs> Neyse arkadaşlar, aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bundan daha fazla, daha başka bir video istiyorsanız eğer güzel, aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.